Bu videodan sonra tek ve çift sayılarla ilgili aklına hiçbir soru işareti kalmayacak. Çünkü bu kanalda her şeyin en sade ve en basit hali olacaktır. Tek ve çift sayılarla ilgili önce konunun mantığını anlayacağız. Sonra pekiştirme soruları ve en sonunda da hocam yeni nesil sorularla konuyu bitirmiş olacağız. Daha da vakit kaybetmeden hemen konumuza başlayalım. Dediğim gibi bu kanalda her şeyin en basit ve en sade hali olacaktır. O yüzden en temelden konumuza başlıyoruz. 2 ile tam bölünebilen tam sayılardır. Eğer siz teklik ve çiftlikten bahsediyorsanız tam sayı olması lazım. Hocam eksi 5 olur mu? Olur. Çünkü eksi 5 de bir tam sayıdır. Ama 1 bölü 2 olmaz. 2 bölü 3 olmaz. Bunlar tam sayıya girmiyordu. Çift sayıyı biz genelde hocam 2n ile ifade ediyoruz. 2n ile, yani biz 2 ile ilgili herhangi bir sayıyı çarparsak, herhangi bir ifadeyi çarparsak bunun sonucu hocam daima, bak daima diyorum sana, çift gelecektir. Bunu unutmuyorsun. Tek sayılarda hocam 2 ile tam bölünemeyen, değil mi? Çok güzel bir tanım aslında. Çift sayı 2 ile bölünebilen, tek sayılar da 2 ile bölünemeyen sayılardır. Yani bir sayı buldun, 2 ile bölünemiyor. Bölünemediği zaman da bu adam tek sayı oluyor. Bu kadar. Biz hocam genelde tek sayıları da 2n eksi 1 ya da şurada belirtelim 2n artı 1. Ya 2n eksi 1 olur ya 2n artı 1 olur, fark etmez. Ama 2n'yi kullanamıyorsun çünkü 2n neredeydi? Çift sayılardaydı. Evet. Şimdi burada bizim özelliklerimiz var. O özellik, ya aslında bak özellik diyoruz da biz aslında bu özelliklerin tamamını biz biliyoruz. Nereden biliyoruz? 1 artı 1 2 yapar. 2 artı 3 5 yapar. Yani aslında biz bunları burada söylüyoruz. Ama öğrenci işte hocam hepsini nereden aklımda tutayım diyor. Tut, tut yani. Şimdi birincisi şu hocam. Bak tek artı tek çift vermiş. Örnek ver. 1 artı 1 2 yapar. Demek ki çift oluyormuş. Bak ikisi de tek olduğunda sonuç çift geliyormuş. Bunu unutmuyorsun. Biri tek biri çift olursa yani 1 artı 2 3 yapar. 3 de tek sayıydı. Bak tek geldi. İkisi çift olursa yine çift yapar. Örnek verebilirsin. Sınavda şimdi bunların tamamını bu şekilde tabii ki sana ezberletmeyeceğim. Ezberlemeyeceğim. Ama sınavda heyecan ve panik yapacağın için stres de olabilir. Gayet normaldir yani. Örnek verebilirsin. Yani matematik, eğer matematikle aran iyi değilse bunları ezberlemek yerine düşün. Mantıklı bir şekilde örnek ver. Sonucu bitir. Ama bak örnek verirken de 1 bölü 2 artı 3 bölü 2 falan öyle bir örnek vermiyorsun ha. Bak öyle bir şey yok. Çünkü tam sayılardan biz bahsediyoruz. Doğru mu? Tam sayı olması lazımdı. Tam sayılarda istediğin örneği ver. Sonuç ne çıkıyorsa cevabımız odur. Mesela bak burada çift artı çift demiş ya hocam. 4 artı 4 diyelim. 8 çift sayı mı çift sayı? Hocam başka örnek versek ver. Fark etmez. Sonuç değişmeyecektir. Şimdi bu toplama çarpmada bu şekilde gireceğim. Çarpmada ama Bizim şöyle bir durumumuz var. Bak çarpma işlemi için geçerli sadece bu. İçinde çift oluyorsa, yani herhangi bir sayı var. Mesela bak şurada çok sayı var burada. Sen bunları çarpıyorsun ya. Başına bir tane 2 getirdin. Sonuç çift geliyor. 2 değil hocam. 4 getirdin. Sonuç çift geliyor. Bak şuradakilerin önemi yok. Ne olursa olsun fark etmez. Onun sonucu daima çift gelecektir. Yani herhangi bir ifadeyi sen çift ile çarpıyorsan sonuç daima çift gelecektir. Aslında çift sayı çarpma işleminde baskın karakter diyebiliriz biz buna. Baskın karakter diyebiliriz. Yani 2n ifadesi çifttir. 4c ifadesi çifttir. 6k ifadesi çift. Bunların hepsi çift sayıdır hocam. Tamam bak en önemli kısım bu. Çarpma işlemi not al. Not al. Çarpma işleminde çift sayı varsa sonuç daima çift sayıdır. Bölme için bu geçerli değil. Niye olduğunu hemen şurada bir göstereyim. Evet, şurayı siliyorum hocam. Hocam 6'yı 2'ye böldüm. Yani çifti çifte bölüyorum. 3 geldi, doğru mu? Bak çifti çifte böldüm. Sonuç tek geldi. Tamam. Hocam bir de 8'i 2'ye bölüyorum. 4 geldi. Bak yine çifti çifte böldüm. Sonuç bu sefer ne geldi hocam? Çift geldi. Bak birinde tek geldi, birinde çift geldi. Sonuç hangisi? Yani hangisini kullanacağım ben? İşte kesinlik olmadığı için hocam biz bölme işlemini hiçbir zaman kale almıyoruz. Bilmemiz gerekenler toplama çıkarmada nasıl? Çarpma işleminde ise bir tane çift olması sonucu daima çift yapıyor. Bak sana demişim ya ben burada. 6K ifadesi çifttir. 2N ifadesi çifttir. 4C ifadesi çifttir. Tamam. Bunlar değişmiyor hocam. Anlaşılmayan bir yer yoktur diye düşünüyorum. Çünkü bunlar en temel kısmı. Hemen sorularımıza geçelim. Soru 1 diyor ki hocam bize. X tek sayı değer verebilirsin. Şimdi zaten bak bu tek ve çift sayılar tam sayı üzerinde geçerli olduğu için değer verebiliriz. Hiç fark etmez. Hocam ben x'e 1 veriyorum. Yani bir tam sayı ve tek değer verebilirim. Fark etmez. Sonra geldim aşağıya. 2 kere 1 2. 1 eklersem 3 yapar. Yani bu adam tekmiş. Hocam 1 eksi 3 eksi 2 yapar. Bu adam da çifttir. Bu adam çifttir. Yani şu adam çifttir. B'ye geldik. 3 kere 1 3. 3'ten 2'yi çıkardım 1. Bu adam tektir. Bu da tektir. Bu da tektir. Bana çiftli soruyor. Cevap ne geldi? Denizli gelmiş oldu. Hocam 3 versem sonuç değişir mi? Verelim 3'ü. Seni mi kıracağım? 3 verdim. Hocam 3'ün küpü 27. 27 eksi 3 24 yapar. Sonuç gene çift geldi. Değişti mi? Değişmedi. Geldik soru 2'ye. A çift sayı. 2 veriyorum.
2 veriyorum. A'ya 2 verdim. Hangisi tek sayıdır diyor. Şimdi A şıkkına bak. Şimdi bak A şıkkını sen A'yı bilmeden de çözümünü bulabilirsin. Nasıl bulabiliriz? Şöyle bulabiliriz. Hocam bu 2A dediğin adam A'yı 2 ile çarpmamış mı? Evet. 2 de çift sayı değil mi? Evet. O zaman 2A ifadesi kesinlikle çift sayı. 4 de çift sayı. Çiftten çift'i çıkarırsam tek mi kalır? Hayır, çift kalır. Bak A'yı bilmesem de sonucu bulabiliyorum. Bu direkt çift sayı zaten gitti. B'ye geldik hocam. 3 kere 2 6 yapar. 6 artı 1 7 yapar. Bana tek sayı soruyor. Cevap da hangisi geldi? Bursa gelmiş oldu. Geçtik hemen 3'e. X tek sayı, Y çift sayı. X 1 olsun. Hocam Y de o zaman 2 olsun. Sonuçta bunlar çift sayı, biri tek biri çift sayı değil mi? Tamam, sıkıntımız yoktur. Hangisi yanlıştır diyor. 2 artı 1 3 tek sayı. Doğru. Tamam, bu sıkıntı yok. B'ye geldik. Bak. X'in ne olduğu benim umurumda değil. B şıkkı için konuşuyorum bak. Sadece B şıkkı için konuşuyorum. Niye değil? Çünkü Y zaten çift sayı. Ne ile çarparsam çarpayım sonuç çift gelecek. Bu da gitti. Geldik buna hocam. 2x dediğin adam senin çift değil mi? Çünkü 2 çift sayı. X'in bir önemi yok. 2 çift sayı. O zaman bu 2x çift sayı geliyor buradan. 3y de çift sayı oluyor. Çünkü y de çiftti. 3 kere 2 6. O şekilde düşünebiliriz. Çift artı çift de hocam ne gelecek bana buradan? Çift gelecek. Bu da doğruydu. 3x dediğin adam x 1. 3 kere 1 3. Demek ki bu adam tek. 2y zaten çift sayı. 2y zaten çift sayı. Bu da tek geldi. Bu da doğruydu. Buna geldik. Şimdi üslü ifadenin tam olarak ne olduğunu biz görmedik ama şu şekilde söylüyorum hocam. Şimdi bu x ve y tam sayı olduğu için, yani zaten teklik ve çiftlik tam sayılarda belli olduğu için biz tabana göre hareket ediyoruz. Üssün çok bir önemi yok. Bir önemi var. O da ilerleyen sorularda gelirse hemen söylerim hocam. Taban neyse sonuç o gelecektir. Şimdi x dediğin adam senin tek değil mi? Yani örnek veriyorum. 3. 3'ün karesi 9 gene tek. Değişmedi. Demek ki bu adam nasıl hocam? Tek gelecekmiş. Y dediğin adam çift zaten, doğru mu? Yani 2. 2'nin küpü de 8. 8 de çift sayı. Tekten çift çıkarırsam tek kalır. Bana diyor ki burada çift sayı diye. Yanlış. Bana yanlış soruyor zaten. Cevap ne geldi hocam? Edirne gelmiş oldu. Bak hep doğru gidiyoruz. Yanlış olmaz. Değil mi? Zaten bu sorularda da yanlış yapmayalım yani. Ayıp olur. Şimdi geldik hocam soru 4'e. X, Y ve Z pozitif tam sayılardır. Güzel. Bu sefer değer vermiyor. Çünkü ne olduğu hakkında bilgimiz yok. Yani X'in, Y'nin, Z'nin ne olduğunu bilmiyoruz. Diyor ki X ile Y artı Z'nin toplamı bir tek sayıya eşittir. Buna göre hangisi her zaman, yani şunlardan hangileri her zaman çift sayıdır diyor hocam. Bak Çarpma işleminde sonucun tek olabilmesi için hocam bak sonucun tek olabilmesi için bütün ifadelerin, yani parantez içindeki ve parantez dışındakilerden bahsediyorum. Yani hem x'in hem y artı z'nin tek olması gerekiyor. Başka ihtimali yok. Hocam 2 kere 3 6 çift sayı. 2 kere 2 4 çift sayı. 3 kere 3 9 tek sayı. Bak değil mi? Sen de gördün. O zaman x'in tek olması gerekiyor. Bir de hocam y artı z'nin tek olması gerekiyor. X kesin tek. Allah'ın emri. Y artı z'nin tek olabilmesi için hocam birinin çift, birinin tek ya da y'nin tek, z'nin çift olması lazım. İki durum var yani. Şunu söyleyebiliriz. X hocam kesinlikle tek. Y bir çift bir tek. Z de bir tek bir çift. Çünkü biri çiftken biri tek, biri tekken biri çift. Onları karıştırmayın. Şimdi X artı Y diyor hocam. X artı Y çift. Şimdi X'in ne olduğu kesin belli zaten de. Bak X'in ne olduğu kesin belli de. Y hakkında bilgimiz var mı kesin? Yok. Çünkü ben Y'ye tek dersem sonuç çift gelecek. Y'ye çift dersem sonuç tek gelecek. Bana her zaman diyor. Demek ki bir yanlış. 2'ye geldik hocam. Biri tekken biri çift. Biri çiftken biri tek. Yani her halükarda bir tanesi kesinlikle çift oluyor. Sonucu da o zaman ne yapıyor? Çift yapıyor. Bu adam kesinlikle doğrudur hocam. X çarpı Z diyor. Bunun hakkında da kesin bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü X zaten tek. Y, Z'nin de tek olabilir ihtimali var çünkü. Tek çarpı tek ne yapar? Tek yapar. Ama hocam Z'nin çift olma ihtimali var. Ona bir şey demiyoruz. Bak burada ben kendim yazdım zaten buraya. Biliyorum. Ama her zaman, her zaman şu demek. Bütün ihtimallerde sonuç daima çift gelecek. Bu bütün ihtimallerde sonuç daima çift geliyor mu? Gelmiyor. O zaman bu adam yanlıştır. Cevabımız hangisi geldi hocam? Bursa gelmiş oldu. Geçtik hemen soru 5'e. Diyor ki ABC birer tam sayıdır. A artı B ve B çarpı C toplamının tek sayı olduğu biliniyor. Bak önemli burası. Buna göre hangileri tek sayıdır diyor. Şunlara bakmak için hocam, yani ilk şu kısmı bulabilmek için tabii öncelikle A'nın, B'nin, C'nin ne olduğunu bulmamız lazım. Ama nereden başlayacağız? Bak önemli kısım o zaten. Nereden başlayacağız? Hocam nereden başlıyoruz? A artı B değil. A artı B'de çok ihtimalim var. Yani bir ihtimalim yok en azından. Ama B çarpı C'nin çift olabilmesi için, pardon tek olabilmesi için bir tane ihtimal var ya. O da ne hocam? İkisinin de tek olma ihtimali. Başka yok zaten. Tek. Şimdi geldim diğerine. Hop çektik şuraya bir ok. A artı B'nin de hocam tek olabilmesi için. Şimdi B zaten tekti, doğru mu? O zaman A'nın da mecbur ne olması gerekiyor? Çift olması gerekiyor ki sonuç tek gelsin. Tamam bak hepsini bulduk hocam. A dediğin adam senin çift geldi. Hocam B dediğimiz adam tek geldi. C de ne geldi? Tek gelmiş oldu. Bak sen eğer ki A artı B eşittir tek, yani ilk başta buradan başlarsan İşlemi bir tık uzatmış olursun ve kafan karışabilir. O yüzden gerek yok. Matematikte ihtimal nerede azsa oradan başlaman gerekiyor ki işini biraz kolaylaştır. Tamam mı? Bak bunu unutma. İhtimal nerede azsa hemen oraya gidiyorsun. Şimdi A çarpı B diyor. Hocam A dediğin adam senin zaten ne geldi? Çift. B ne geldi? Tek. Bunları çarparsam ne gelecek? Çift gelecek. Bir kere birinci ifade kesin çift sayı. Birinciyi gönder. O zaman A şıkkı gitti. E şıkkı C. O güzel. Tamam. Geldik soru. Geldik ikinci şıkkımıza. Yani ikinci ney bu? İkinci ne olur bu? İkinci konuşabilirsem söyleyeceğim. İkinci şık diyelim ona biz. Tamam, toparlayalım. İkinci şık diyelim ona biz. İkinci şık. B artı C. Hocam B dediğin adam senin tek. C de tek. Tek artı tek. Örnek veriyoruz. 3 artı 5 8 yapar. 8'e çift sayıydı. Sonuç o zaman ne gelecek hocam? Çift gelecek. Güzel. 2 doğruymuş. O zaman kesin 3 de doğru kalıyor şıkka göre. Ama niye olduğuna hemen bakalım. Hocam A dediğimiz adam bizim çift. C de tekti. Bunları ben toplasam ne olur hocam? Tek olmuş olur. Hangileri? Bize tek sayı soruyormuş ya. Ah, ah, karıştırdık bak. Tek sayı olacak. O da hangisi zaten? Sadece bu. Tamam. Bu. Bak çift yazmışım. Çift yazmışım. Sınavda siz sakın böyle yapmayın. Sakın. Lütfen. Biraz daha dikkat olalım. Dikkatli olalım. Şimdi geldik 6'ya. Diyor ki A artı... Şimdi bak geldik. Geldik bölmeli sorulara. Ben demiştim ya size hocam bölme varsa kesinlik yoktu. Bölme sorusu geldi. Ne yapacağız? Aklını kullanacaksın.
Kafanı kullan. Yok.
Ben bu 5'i alıyorum buraya çarpma olarak gönderirsem A artı 3B'nin cevabı olur sana 5B. Bitti soru. Nasıl bitti ya? Daha var hocam. Bitti bitti bak. 3B'yi karşıya göndereceğim. A eşittir. 5B'den 3B'yi çıkarırsam 2B kalır. Buradan sonra değer verebiliriz. Özgürüz. Mesela ben B'ye 1 verirsem A 2 olur. B'ye 2 verirsem A 4 olur. Burada dikkat etmen gereken şey şu. A ifadesi daima çift geliyor. Tamam. B değişken. O olabilir. Buna göre hangileri her zaman çift sayıdır diyor. Bakalım hemen. Şimdi A dediğimiz adam doğru her zaman çift değil miydi hocam? Bak A dediğimiz adam her zaman çift sayı, doğru mu? Çifti buraya yazdım. Burada o zaman çift olacak mecbur. Çünkü A zaten çift. B'nin bir önemi yok ki. Çift artı çift ne yapar hocam? Haliyle çift yapar. Yani birinci ifademiz kesinlikle doğru. B şıkkını ve C şıkkını gönderdik. Hocam 2'ye geldik. Burada şimdi B'ye biz 1 vermiştik ya, yani tek vermiştik. Şimdi A zaten çiftti. Bu adam o zaman kesin çift. Çift artı tek tek yapar. Aha gitti.
Bütün ihtimallerde çift gelmesi lazımdı ya bütün ihtimallerde. Bütün ihtimallerde şu an çift geldi mi? Gelmedi. O zaman bu yanlış. Gitti, hayırlı olsun. Buraya geldik hocam. Bak buraya geldik. A hakkında sadece kesin bilgimiz var. B hakkında kesin bir bilgimiz olmadığı için hocam bunun sonucu da bir tek gelir, bir çift gelir. Yani her zaman çift gelmez. Göstereyim mi? Tamam gösteriyorum. Bekle. Şu daha geniş bir alana gelelim hocam. A artı B çarpı B diyelim. Şimdi geldik. Şimdi A'ya 2 vermiştim ya. Pardon B'ye 1 vermiştim. Bu sefer de A 2 olmuştu. 2 artı 1 kaç etti? 3. B de 1'di zaten. 3 kere 1 ne oldu? 3. Bak tek geldi. Bakmama gerek yok başkasına zaten. Bana çift gerekiyordu. O yüzden 3 de gitti. Hangisi? 2 de yanlıştı zaten. Sadece 1 mi? Aynen. Yalnız 1 cevabımız Adana olmuş oldu. Hocam geldik soru 7'ye. Artık biraz daha böyle hızlı devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Hep yavaş yavaş nereye kadar biraz hızlanmamız gerekiyor. A, B, C birer pozitif tam sayıdır. Bize şöyle bir eşitlik vermiş. Buna göre diyor ki hangileri her zaman çift sayıdır? Hemen başlıyoruz. Nereden başlıyoruz? Bak şu önemli. Hocam burada A, B, C tek mi çift mi bilmiyoruz ki diyebilirsiniz. Haklısınız da. Ama adam bize ipucu vermiş. O ipin ucu nerede ipin ucu hocam? Bak şurası. 2C dediğin adam senin zaten çift değil mi ya? Demek kesinlikle çift sayı. Kesinlikle çift sayı. Çünkü 2 var. Bak C değil. Bak burada bak buraya çok karıştıran oluyor gençler. Bak burayı karıştırmayın. 2C dediğimiz adam bizim çift gelmiş oluyor. C'yi bilmiyoruz. C soru işareti bilmiyoruz. Ama 2C'nin çift olduğunu biliyoruz. C hakkında bir bilgimiz, bir malumatımız hocam yoktur. Tamam. Bak bunu unutma, bunu karıştırma. 1 dediğimiz adam zaten tek geliyor. Çift artı tek yani 2 artı 1 3 yapar. 3 de tek sayı olduğu için sonuç ne gelecek? Tek gelmiş olacaktır. Şimdi hocam bak. A çarpı B'nin sonucu demek ki neymiş? Tekmiş. Bak ne geldi sonuç? Tek geldi. Çarpmada sonucun tek gelmesi nasıl mümkündü? İkisinin de tek olabilmesi gerekiyor. Doğru mu? Yani A'da tek hocam, hocam B'de tek diyebiliriz. Hayırlı olsun. Şimdi C'yi bak C'yi biliyoruz mu C'yi? Bilmiyoruz. C hakkında bir bilgimiz yok bizim. Ama A çarpı B'nin sonucunun tek olduğunu biliyoruz. Buna göre de A'nın ve B'nin tek olduğunu biliyoruz. C hakkında bilgim olmadığı için bunu geçiyorum. Çünkü bilmiyorum ki ne. Yani C ne? Bilmiyoruz ki değil mi C hakkında? Bak toplamış C'yi bilmiyoruz. Toplamış C'yi bilmiyoruz. Gönder. Çarpmalar dursun. Çarpmaları bakacağız şimdi. Hocam A tek, B tek. Şimdi tek çarpı tek tek geliyor. C çift de olabilir, tek de olabilir. Ama bana burada her zaman dediği için bunu da bilmiyoruz. Hangisi kaldı? Bu kaldı. Ama hocam burada C'yi de bilmiyoruz. Çarpmış olabilir. Önemli değil. Yani niye değil? Hocam A tek değil mi zaten? B tek değil mi? Tek artı tek ne yapar hocam? Çift yapar. Yani şu A artı B'nin sonucu çift geliyor zaten.
Peki C'nin önemi kalıyor mu? Tabii ki de kalmıyor. O yüzden cevabımız hocam Ceyhan gelmiş oluyor. Geldik buna. Bak gene 3 sayı var. Önemli değil. Çok fark etmez. X, Y birer pozitif tam sayı. X artı 2y de demiş. Buna göre falan filan demiş. Bak 2y'nin sonucu daima çift değil mi? Çift. 7 dediğimiz adam tek değil mi? Teki yazdım. Sonucun tek gelebilmesi için çiftle ben neyi toplarsam tek yapar? Teki. Mükemmelsin. O zaman hocam X kesinlikle ama kesinlikle ne geliyor? Tek geliyor. Y hakkında bilgin var mı? Var hocam, çift. Y çift değil. Bak Y çift değil. 2Y çift hocam. 2Y çift. Y hakkında bilgimiz yok. Malumatımız yok. Ankara'dan böyle bir bilgi gelmemiş. Bilmiyoruz çünkü. Yok yani. Biz demiştik ki üslü sayılarda taban neyse sonuç o gelecekti. X dediğimiz adam bizim tek değil mi? Üzeri y demiş. Y'nin bir önemi yok. Çünkü tabanı ne? Sonuç o gelecek. Sonuç ne geldi? Tek gelmiş oldu. Bir kesin doğru. Hocam topluyor. Y hakkında bilgimiz yok. Bilmiyorum. Her zaman tek gelmeyebilir. Bilmiyoruz. Çarpmış hocam. Her zaman bak burada şunu söyle, çarpmada şunu söyleyebilirdik. X'in cevabı çift gelirse y'nin bir önemi yoktu. Doğru mu? Çarpıyorsun çünkü ama X zaten tek. Y tek de olabilir, çift de olabilir. Bu da gitti. Cevap ne geldi hocam? Adıyaman, Adana gelmiş oldu. Geldik soru 9'a. A, B, C birer tam sayı olmak üzere. A artı B toplamının çift sayı, B çarpı C çarpımının da zaten B çarpı C niye tekrar söylüyoruz anlamıyorum da. B çarpı C'nin de diyelim biz tek sayı olduğu biliniyor. Buna göre hocam A, B, C sayılarının hangileri tek sayıdır diyor. Hocam nereden başlıyoruz? İhtimalimiz az olduğu yerden. Nereden? Aha da şuradan. B çarpı C'nin tek olabilmesi için hocam hem B'nin tek hem C'nin tek olması gerekiyor. Bu adam tekse sonucun çift sayı gelmesi için ise A'nın da ne olması gerekiyor? Tek olması gerekiyor. O zaman hocam A tek, B tek, C tek, yani hepsi tek sayıdır. Cevap ne gelmiş oldu? Edirne gelmiş oldu. Geldik soru 10 ve son sorumuza hocam. Bak. Cidden böyle güzel. Biraz şey sorusu. Ne sorusu böyle? İhtimali biraz fazla olan kısımlar bunlar. Biraz daha böyle ihtimalimizin fazla olduğu kısımlar. Ama nereden başlayacağımız belli zaten. Değil mi? Soruyu okuyalım hocam. A, B, C birer pozitif tam sayı olmak üzere. A artı B çarpı C ifadesi tek. A artı C çift. Buna göre hangisi çift sayıdır diyor. Şimdi hocam nereden başlıyoruz? Tabii ki tek sayı dediği için buradan başlıyoruz. Bunun tek gelebilmesi için hepsinin tek olması gerekiyor.
Bu adam tek. A artı B'nin de tek olması gerekiyor. O zaman biri tekken biri çift ya da A çiftken B tek olması lazım. İki tane ihtimalimiz var. Okey misin? İki tane ihtimalimiz var. Şimdi bak bunları hocam tek tek yazıyoruz. Bak unutmuyorsun. A ifadesi çiftken B ifadesi ne geliyordu? Tek. C ne her zaman tek zaten. Ama bir ihtimal daha vardı. O neydi hocam? A tekken B çift geliyordu. C her türlü zaten ne geliyor? Tek gelmiş oluyor. Şimdi bu 3 tane adama göre geleceğim. Şunu yapmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Bakacağız şimdi. Geldik buraya. Şimdi dedim ki bak burada A artı C diyor ya. Hocam A'yı aldım şuradan. Çift. C her türlü ne gelecek zaten? Ne geliyor? Tek gelmiş oluyor. Tamam. Çarpı. Şimdi A'yı çift aldığım zaman B'yi de tek almak zorundayım. Çünkü A çiftken B ne geliyor? Tek gelmiş oluyor. Tamam, bunu da bu şekilde yazdım. Çift artı tek ne geldi? Tek. Bu tek. Sonuç ne geldi? Çift. Tek geldi ya, ne çifti? Tek geldi. Yani tek çarpı tek tek geliyordu. Bana çift sayı lazım diyor. Oldu mu? Olmadı. O zaman bu ihtimal değilmiş. Hocam hangisiymiş? Şu ihtimalmiş. Denemeye gerek yok yani, vakit kaybı olur. Buna göre hangisi çift sayıdır diyor. Şimdi geldik A şıkkına. Geldik A şıkkına. A çarpı C. Bu adam kesin çift çünkü B çift. C zaten tekti. Çift artı tek tek yapar. Gitti. Bu adam tek, bu adam tek. B de zaten ne geliyor hocam? Çift geliyor. Bura çift. Bura tek. Toplarsam tek yapar. Gene olmadı. B çarpı C. Bura kesinlikle hocam çift değil mi? Çünkü B çift geliyordu. A tekti. Çift artı tek tek oluyor. Gene olmadı. A üzeri B. A tek olduğu için B'nin önemi yok. Bu adam tek geliyor. C zaten tekti. Sonuçta gelecek hocam. Çift gelmiş olacak. Hadi bir de E'ye bakalım. Gel seni kırmayacağım. B zaten çiftti. Üssün bir önemi yok. A tekti. Topla tek yapar. Gene olmadı. Cevap ne geldi? Deniz gelmiş oldu hocam. Son soruyu da çözdük. Yani daha sorularımız var ama 10 tane soru da aşağı yukarı aslında tek ve çift sayıların biraz böyle temelini oturtmuş sayılabiliriz ama sadece bu 10 soru tabii ki yetmiyor. Senin de bunlara benzer bir 15-20 soru daha çözmen lazım en az. Bir 15-20 daha soru çözmen lazım. Ondan sonra temel mantığını oturtmuş oluruz. Bundan sonraki videolarımızda ise hocam orta zor seviye sorular olmuş olacak. En sonki videoda ise hem çıkmış sorular hem de cidden zor sorular ya da çıkması ihtimal soruları çözmüş olacağız. O yüzden takipte kalın. Görüşmek üzere.